Merhaba sevgili teraziler, 2023 Haziran ayı burç yorumları ile beraberiz. Bakalım bu ay neler olacak. Kusura bakmayın biraz geciktim, ben biraz yarı profesyonel yapıyorum bu işi. O yüzden başka işlerim de var. Bir de böyle çok şey bir ay değil bu ay, böyle yorucu, çok travmalar olan bir ay değil. Biz onları zaten Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'ta yaşadık. Haziran böyle nefes alacağımız bir ay olacak inşallah. Öyle olacağını düşünüyorum. Bu arada bakın birer tişört yaptırdım. Tamamen kendi el baskısı yaptım. Astroloji da terazinin simgesi. Beğenirseniz lütfen yorumlar kısmına yazın. Beğenmezseniz yazmayın. Olur mu? Evet, bakalım bu ay neler var, neler bekliyor sevgili teraziler sizleri. Ayın 4'ü ile başlayacağım. Çünkü ayın 4'ünde bir dolunay var ve bu dolunay ayın 4'ündeki bu dolunay size gerçekten ilişkiler tarafında, uzaklar ve yakınlar tarafında çok etkileyecek bir dolunay. Ne demek istiyorum bununla ben? Ay sizin kardeşler ve akrabalar evinizdeyken güneşte uzaklar, yurt dışı yabancılar ve bir sonraki kariyerinizi, gideceğiniz kariyer yolunu anlatan alanda, eğitimi anlatan alanda, ilişkiler tarafında, seyahatler tarafında bir şeyiniz olabilir. Seyahat edebilirsiniz bu dolunayla beraber. Bir seyahat kararı alabilirsiniz bir yere gitmek için. Ayın altısında Merkür ile Uranüs'ün bir birleşimi var. Para konularında çok dikkat edeceksiniz. Beklemediğiniz ani harcamalar özellikle böyle teknolojiyle ilgili konulardan gelebilir. Risk almamanız gereken kripto para falan, yani hiç burada yatırım yapılacak bir ürün değil, onu söyleyeyim size. Bir süreç. Yine ayın 6'sında Venüs Aslan Burcu'na geçecek. Şimdi Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesi önemli. Çünkü Venüs Aslan Burcu'ndaki yolculuğunu Ekim'e kadar devam ettirecek. Bir de Temmuz'da başlayan bir geri hareketi olacak. Şimdi bu şu demektir. Burası sizin network'ünüz, sosyal hayatınızı anlatıyor. Demek ki sizin önümüzdeki dönem sosyal hayatınız, arkadaşınızla olan ilişkileriniz gündemde olacak. Hatta ayın 6'sında belki de bir arkadaşınız size açılabilir, sizinle ilgili duygularını paylaşabilir veya bir arkadaşınıza karşı siz yoğun bir şey hissedebilirsiniz. Veya onlardan destek alabileceğiniz bir süreç. Şimdi geri hareketine başladığındaysa Venüs, Geçmişten insanları hayatınıza tekrar geri getirebilir. Eski arkadaşlarınız, eski dostlarınız tekrar gündeme gelebilir sevgili teraziler. Bunu atlamayalım. Şimdi ayın 11'ine geldiğimizde ise Plüto Oğlak Burcu'na geçerek son defa sizin yuvayla, evle ilgili konularınızı gündeme getirecek ve siz de yuvada geçirdiğiniz son dönemlerde yuvayla ilgili geçirdiğiniz değişimleri tekrar hatırlayacaksınız ve yeni hayatınıza, özellikle çocukla ilgili olan hayatınıza yavaş yavaş adapte olma sürecine gene hazırlayacaksınız kendisi. Merkür İkizler Burcu'nda, bu da şunu söylüyor Merkür İkizler'de. Sizin biraz yurt dışıyla, özellikle eğitim hayatı olanların eğitimle ilgili son herhalde sınavlar falan var bu sıralar anladığım kadarıyla. Onlarla uğraşmak veya yurt dışıyla ilgili yapılan ticaretler, orayla olan ilişkileri anlatıyor olacak. Ayın 18'inde İkizler Burcu'nda yeni ay, yeni bir eğitime başlamak, yeni bir kariyer için neler yapacağını planlamak, bir yabancılarla, uzakta olan insanlarla bir diyalog için yeni bir adım atmak anlamına gelecek. Ayın 21'inde Yengeç Burcu'na geçen Güneş kariyerinizi vurgulayacak. 27'sinde de zaten Merkür Yengeç'e geçecek. Şimdi ayın sonu biraz sizin bayram dönemi, herkes dinlenirken sizin biraz belki böyle kariyeri düşündüğünüz, onunla ilgili aksiyonlar aldığınız, dikkatinizi oraya verdiğiniz bir süreç olabilir. Şöyle kısaca özetlersem sevgili teraziler, aslında bu ay dostluklardan gelen, ilişkilerden gelen güzel, keyifli zamanlardan bahsediyor olacağız. Biraz rahat olacaksınız, daha rahat nefes alabileceğiniz bir ay, onu öncelikle söyleyeyim size. İlişkiler anlamında da zorlandığınız süreçleri özellikle ayın başında biraz daha rahatlatacaksınız, çözüm bulacaksınız. Kısadan ise Haziran ayı yılın en sakin, keyifli aylarından biri olmaya aday sizler için de. Yolunuz açık ve güzel olsun, keyifli olsun sevgili terazi.